Herkese merhaba, yeni bir derinlemesine incelemeye hoş geldiniz. Bugün masamızda özellikle terazi burçları için yazılmış oldukça iddialı vaatlerle dolu bir metin var. Bize gönderdiğim bu metin, terazinin maddi geleceği üzerine neredeyse bir manifesto gibi. Okurken insanın yüzüne bir gülümseme yerleşiyor.
Kesinlikle. Çok pozitif. Hatta böyle manyetik bir dille yazılmış. Kelimeler o kadar özellik ki okuyucuyu anında kendi dünyasına çekiyor. Sadece bir öngörü değil, sanki bir moral konuşması gibi.
Çok doğru bir tespit. Bugünkü görevimiz de tam olarak bu aslında. Bu metnin parlak yüzeyinin altına ineceğiz. O mekanizmayı bir anlamaya çalışacağız. Vaat edilen o meşhur zenginlik yolu tam olarak ne anlama geliyor? Metnin bahsettiği bu şans dönüşü hangi temellere oturtuluyor? Ve en önemlisi bu güzel cümlelerin satır aralarında yatan asıl mesaj ne? Hadi bu konuyu bir deşelim bakalım. Pekala, hadi metne girelim. Açılış çok güçlü. Diyor ki, terazi burçları için o zorlu, dengesiz dönem artık sona eriyor. Metinde çok güzel bir tabir var. Hani diyor ya, kantarın topuzunun kaçtığı.
Evet, o denge kaybı.
Denge kaybının yaşandığı, belki maddi konularda haksızlığa uğranıldığı hissedilen günler geride kalıyor ve şimdi o bu da mı başıma gelecekti dedirten anların yerine vay canına şansa bak dedirtecek güzellikler alacakmış. Bu insana anında evet sonunda benim de zamanım geldi hissi veriyor. Müthiş umut verici bir başlangıç değil mi?
Evet, benim bu motive edici gücü gerçekten büyüleyici. Ancak benim asıl dikkatimi çeken nokta bu şansın kaynağının nasıl tanımlandığı oldu. Metin bu şansı doğrudan git, daha çok çalış, kazan gibi somut bir eyleme bağlamıyor. Bu çok kritik. Onun yerine diyor ki, yönetici gezegenin Venüs'ün de desteğiyle parayı estetikle, güzellikle, kurduğun ilişkilerle kendine çekebilirsin. İşte burası metnin bütün stratejisini ele veriyor aslında. Zenginliğe giden yolu kaba kuvvetle değil, zarafetle tarif ediyor.
Bu yaklaşım gerçekten çok ilginç. Sanki daha fazla yorulmana gerek yok. Sadece kim olduğunu hatırla yeter der gibi ve metin bu kısmı harika bir şekilde açıyor, değil mi? Şansın anahtarını adeta sosyal ilişkiler olarak gösteriyor. Diyor ki şans bazen sadece içten bir gülümsemeyle gelebilir. Bir dostunun aracılığıyla, katıldığın bir davette tanışacağın yeni bir insan sayesinde işlerin bir anda açılabilirmiş. Bu aslında terazi burcunun o meşhur doğal yeteneklerine doğrudan bir yatırım çağrısı.
Aynen öyle.
O dillere destan nezaketleri, insan ilişkilerindeki başarıları, metin adeta senin sermayen, karakterin, zaten sahip olduklarını kullan, yeter diyor.
Kesinlikle. Metin, astrolojide terazi ile ilişkilendirilen o soyut özellikleri alıp onları somut birer zenginlik aracına, neredeyse finansal bir enstrümana dönüştürüyor.
Metindeki o cümle çok net. Senin o diplomatik dilin en zorlu pazarlıklarda bile kazanan taraf olmanı sağlayabilir. İşte bu, soyut bir özelliği alıp doğrudan finansal bir kazanca çevirmek demek. Tabii bu da şu soruyu getiriyor akla. Karşımızdaki bir astrolojik öngörü mü, yoksa sosyal becerilerinizi kullanırsanız başarılı olursunuz diyen evrensel bir kişisel gelişim tavsiyesi mi?
Belki de ikisidir. Ne dersin? Evren kişisel gelişim tavsiyelerini burçlar üzerinden fısıldıyordur belki de.
İşte başarısının sırrı bu olabilir. Astrolojiyi bir nevi kişiye özel bir ambalaj gibi kullanıyor. Bu tavsiye genel bir tavsiye değil. Hayır, bu özellikle senin burcun için geçerli hissi vererek mesajı çok daha güçlü ve kişisel kılıyor.
Çok mantıklı. İnsanlar kendilerine özel olduğunu düşündükleri şeyleri daha çok benimsiyor.
Tam olarak bu. Bu sadece bir astroloji metni değil. Bu modern bir motivasyon yazarlığı dersi. Kozmik bir otoriteye. Yani gezegenler senin için hizalandı güvencesine yaslanarak aslında son derece dünyevi bir mesajı meşrulaştırıyor. Bu psikolojik bir araç. Saf bireysel çabanın omuzlara bindirdiği o ağır yükü alıyor çünkü evren arkanda diyor. Ama aynı zamanda eyleme geçmeni de istiyor.
Peki sence bunun bir riski yok mu? Yani zenginliğe giden yolu bu kadar sevimliliğe, ilişki kurma becerisine bağlamak, daha içe dönük, o kadar sosyal olmayan insanlar için biraz dışlayıcı bir mesaj içermiyor mu?
Bu çok yerinde bir soru ve metnin potansiyel bir karanlık tarafı bu. Evet, böyle bir risk taşıyor. Okuyucuya eğer başaramıyorsan yeterince nazik veya çekici değilsindir gibi gizli bir suçlama yöneltebilir. Ama metnin dili o kadar pozitif ki bu ihtimali gölgede bırakmayı başarıyor. Odak noktası eksiklikler değil, zaten var olan potansiyel. Ki bu da bizi metnin en kilit noktalarından birine getiriyor. Kader mi yoksa çaba mı?
Evet, o bölüm metnin gerçekten bel kemiği, insanı alıp bir felsefi tartışmanın ortasına atıyor resmen.
Şöyle düşünelim. Metnin içinde bir yanda son derece kaderci, neredeyse fatalistik bir yaklaşım var. O meşhur cümle, nasibinde varsa o zenginlik gelir seni bulur. Bu cümle özellikle zorlanan biri için bir can simidi gibi insana bir rahatlık veriyor.
Kesinlikle. O cümleyi okuyunca derin bir oh çekiyorsun. Kontrol bende olmak zorunda değil, rahatlığı. Özellikle her şeyin ters gittiğini düşündüğün bir dönemde duymak istediğin tek şey bu olabilir. Ama metin orada durmuyor. O rahatlatıcı cümlenin hemen ardından dev bir ama koyuyor.
Evet, işte o ama her şeyi değiştiriyor. Çünkü hemen ardından ekliyor. Ama sen de o yolda yürümeye, çabalamaya devam etmelisin. İşte bu metni pasif bir kehanetten aktif bir eylem planına dönüştüren hamle. Yani koltuğuna yaslan bekle demiyor. Tam tersine kaderin tecelli etmesi için senin de üzerine düşeni yapman gerektiğini vurguluyor.
Hatta daha da ileri gidiyor, küs olduğun parayla barışma vakti geldi diyor.
Bu çok güçlü bir ifade bence. Yani sadece fiziksel değil, psikolojik olarak da aktif olmanı istiyor. Belki paraya karşı olumsuz inançlarınla, kıtlık bilincinle yüzleşmen gerektiğini ima ediyor. Bu da ciddi bir çaba gerektirir. Zihinsel bir çaba. Dolayısıyla metin kaderi bir bahane olarak değil, bir motivasyon kaynağı olarak sunuyor. Adeta bak evrende harika şeyler planlandı, şimdi kalk ve sen de bunun hakkını ver der gibi.
Tam olarak bu ikilem, bu gerilim metni bu kadar etkili kılıyor. Hem ilahi bir lütuf vaadi var, hem de çok net bir kişisel sorumluluk vurgusu. Bu, okuyucuya aynı anda hem büyük bir umut veriyor, hem de topu yine ona atıyor. Biz sana desteği veriyoruz ama arabayı kullanacak olan sensin diyor. Stratejik olarak inanılmaz zekice yazılmış.
Madem konu şanstan, bolluktan, bereketten açıldı, o zaman siz de bu kanala biraz bereket getirebilirsiniz. Eğer bu analiz hoşunuza gidiyorsa lütfen bu çalışmayı beğenmeyi, yorumlarda kendi düşüncelerinizi paylaşmayı ve tabii ki abone olmayı unutmayın. Belki de o abone ol butonu sizin bu dönemdeki şans düğmenizdir, kim bilir. Ufak bir tıklama evrene güzel bir mesaj olabilir.
Şimdi geldik en can alıcı noktaya. Metnin en vurucu yeri aslında en sonunda, o tek bir cümlede saklı. O son cümle bütün metnin felsefesini tek bir güçlü imgeyle özetliyor. Diyor ki, terazinin kefeleri bu sefer senin lehine bolluk ve bereket yönünde ağır basıyor inşallah. Bu cümle metni basit bir para kazanma rehberinin çok ötesine taşıyor.
Evet, o cümleyi okuyunca başından beri kurulan her şey bir anda daha derin bir anlam kazanıyor. Yapbozun son parçası gibi.
Sembolü olan adalet ve denge devreye giriyor. Bu artık sadece bir para vaadi değil, bu aynı zamanda bir teselli, bir iade-i itibar vaadi. Metnin en başında ne diyordu? Maddi konularda haksızlıklara uğradım belki de. İşte bu son cümle en baştaki o yaraya bir merhem oluyor. Yaşadığın o haksızlıklar sona eriyor, kozmik adalet tecelli ediyor mesajı veriyor. Bu psikolojik olarak o kadar güçlü bir kapanış ki.
Yani diyorsun ki aslında olay sadece zengin olmak değil, olay bir hak ettiğini alma durumu. O adaletin yerini bulması hissi. Belki çok çabaladın, çok çalıştın ama karşılığını alamadın. İşte Metin diyor ki, merak etme, o emeklerin boşa gitmedi. Evren her şeyi kaydetti, şimdi hasat zamanı. Bu da vaadi çok daha anlamlı kılıyor. Çünkü sadece cüzdanına değil, doğrudan ruhuna hitap ediyor. Belki de bu kadar etkili olmasının sebebi budur. Toparlayacak olursak, elimdeki verilere göre bu metin terazi burçlarına oldukça katmanlı ve zekice kurgulanmış bir mesaj veriyor.
Diyor ki onlara, o doğal sosyal yeteneklerinizi, diplomasi gücünüzü kullanarak maddi bir ferahlama dönemine gireceksiniz. Şans kapıda, evet, ama o kapıyı sizin çalmanız gerekiyor. Kader ve çabayı, evrensel destekle kişisel sorumluluğu muhteşem bir dengede bir araya getiriyor. Hem büyük bir umut aşılıyor, hem de sorumluluğun yine sizde olduğunu hatırlatıyor.
Çok güzel bir özet oldu ve metnin bu temel önerisini düşündüğümüzde aklıma kapanış için şöyle bir soru geliyor. İlişkiler, nezaket, estetik anlayışı üzerinden zenginliğe ulaşma yolu. Bu gerçekten sadece terazi burcuna özgü, yıldızların belirlediği bir strateji mi? Yoksa iletişimin ve sosyal ağların her zamankinden daha değerli hale geldiği günümüz dünyasında aslında hepimizin uygulaması gereken, değeri giderek artan evrensel bir başarı formülü mü? Belki de evren terazi burcu üzerinden hepimize bir şeyler fısıldıyordur. Bunun üzerine düşünmekte fayda var.